Merhaba dostlar. Bu videoda yivsiz av tüfeği ruhsatnamesi alımı için gerekli işlemler ve aynı zamanda yenilemeyi de aradan çıkartalım. Yenilemeden de bahsedeceğim. Zaten hemen hemen aynı evraklar. Bir eksik bir fazla. Öncelikle yapmanız gereken işlem, emniyet bölgesindeyseniz ilçe emniyet müdürlüklerine, jandarma bölgesindeyseniz jandarma karakoluna başvuru yapmanız gerekiyor. Bu belgeyi alabilmek adına. Bu işlemler için emniyette bir ya da jandarma bölgesi. Ben emniyeti baz alayım. Kendi bölgem emniyet, asayiş bölgesi olduğu için. İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne gidiyorsunuz. Dilekçe dolduruyorsunuz. Zaten orada dilekçe hazır. Kaç adet yivsiz av tüfeği almak istiyorsanız onun sayısını belirtiyorsunuz. İsim, soyisim, imza, telefon. Dilekçeyi hallettikten sonra sizden birkaç belge isteniyor. Nedir bu belgeler? Borcu yoktur. Öncelik bence ilk önce bu belgeyi halledin. Eğer trafik cezanız bile varsa devletin belirlediği sınır için. Şimdi Ankara Emniyeti'nin sayfasına girdiğimde orada limit 2000 TL olarak görünüyor. Yanlış hatırlamıyorsam. Fakat bu limit 5000 liraya kadar artırıldı diyebiliyorum ki biz 5000 üzerinden işlem yapıldı. Yani 5000 TL'ye kadar borcu yoktur kağıdıyla gittik biz. Vergi dairesine gittikten sonra borcu yoktur kağıdını istiyorsunuz. Orada işte bankalara yönlendiriyor vesaire, gidiyorsunuz geliyorsunuz. Yaklaşık bir yarım saat 40 dakika sürebiliyor bu işlem. Yani bize söylenen sistemin taradığı işte tüm vergi borçları adı altında tüm borçların sorgulandığı, kontrol edildiği. Bu işlemi beklerken yivsiz tüfek ruhsatnamesi için bir harç bedeli var. 58 lira 90 kuruş. 59-60 lira diyebiliriz. Harç ücretini yatırıyorsunuz. Dekontuyla beraber dekontunu alıyorsunuz. Daha sonra borcu yoktur yazısı. Bu arada tabii beklerken epeyce vaktiniz olacak, bir yarım saat kadar. Genelde vergi dairelerinin olduğu bölgelerde, nüfus müdürlüklerinin olduğu bölgelerde fotoğrafçılar da mevcut. O arada muhtemelen yanınızda olmayacağı için biyometrik fotoğraf diğer istenen maddelerden birisi. 5-6 tane kadar çektirin, yanınızda bulunsun. Yani bir tane diyenler var, iki tane diyenler var. Biz 4 tane götürdük, bizden 5 tane aldılar. Fazladır, zaruridir, gereklidir, gereksizdir, orası tartışılır. Ama bizden 5 tane alındı.
Daha sonrasında kart ücreti isteniyor artık. Bu silah ruhsatı gibi, ehliyetler gibi bir kart Nüfus Müdürlüğü tarafından basılıp gönderiliyor size. Ziraat Bankası'na gidip emniyetin hesabına yatırmanız gerekiyor bunu. ATM'den olmuyor, online internet bankacılığından olmuyor. Bizzat şubeye gidip yatırmanız gerekiyor. Polis Teşkilatı Kalkındırma Vakfı adına 60 lira kart ücreti. Bu ücreti de yatırdıktan sonra dilekçemiz tamam. Borcu yoktur kağıdımız tamam. Fotoğrafımız tamam. Kart ücretimiz tamam. En can sıkıcı diyebilirim belki sağlık raporu. Sağlık raporunu biz aile hekiminden zorlanmadan aldık. Bir sıkıntı yaşamadık ki daha önce de almıştık. Bundan 5 sene önce de almıştık. Yenileme için aldık tekrar. Yine problem yaşamadık. Sağlık raporunu aile hekiminden almanız gerekiyor. Yani devletin kendi içerisindeki uyuşmazlığı mı diyeyim artık. Yani bize verilen kağıtta aile hekiminden alınabilir yazıyor. Aile hekimine gittiğimizde vermek istemezse vermeme hakkına sahipler. Yani bu içler acısı bir durum aslında. Bu zamana kadar yani suç bazlı bakıyorlar onlar. Silahın suç bazlı bakıyorlar. İşte silahı tavsiye etmediklerini hani beyan ediyorlar açıkçası. Bazen <laughs> saçma da olsa sorular da sorabiliyorlar. Ama sonuçta bu sağlık raporunu oraya almaya giden insanlar devletine borcu olmayan, bir sabıkası olmayan, yani düz, temiz bir insan. Zaten diğer türlü bir insanın orada ne işi var? Bu belgeyi almaya niye gelsin? Bir şekilde farklı yollardan silaha ulaşabiliyor diğer türlü insanlar. Kuralsız, kural tanımayanlar diyelim. İşte kurunun yanında yaşlanıyor misali. Bize de zorluk çıkartabiliyorlar. Neyse fazla uzatmayayım. Sağlık raporunu aldıktan sonra bu belgeleri yarım kapaklı bir dosyada toparlayıp emniyete götürüyorsunuz. Dosyayı alabiliyor, almaya da biliyor ama istiyorlar. Dosyayı da götürdükten sonra bu evrakları dilekçe, borcu yoktur yazısı, fotoğraf, sağlık raporu hepsini bir arada toparlayıp oraya teslim ediyorsunuz. Sabıka kaydı istemiyorlar ama ben kendi ruhsatımı alırken tabii orada GBT sorgulama odası vardı. Orada bir usulen GBT'ye bakıldı. Muhtemelen hani kontrol amaçlı. Zaten oraya gidiyorsanız temiz olmanız gerektiğini onlar da biliyorlar. Parmak izi kaydınız hiç yoksa, ilk defa yersiz tüfek alacaklar için söylüyorum. Yersiz av tüfeği alacaklar için. Parmak izi kaydınız emniyette yoksa, ehliyet veya pasaport işlemleri için daha önce verdiyseniz sistemde tamam olarak çıkıyor. Ama hiç ehliyete başvurmadıysanız ya da pasaport kaydınız yoksa parmak izi isteyecekler sizden. Orada zaten hemen elektronik ortamda parmak izini alıyorlar.
Bu işlemleri tamamladıktan sonra size bir süre veriliyor. Yaklaşık benimki bir hafta 10 gün içerisinde çıkmıştı. Yani bu süre bir aya kadar da uzayabiliyor. İlçelere, bölgelere göre değişebiliyor. Çünkü imzaya gittiğini söylemişlerdi. İmza bekliyorlar. İmza yetkili makam, mercide kim varsa izinde olabiliyor, şehir dışında olabiliyor vesaire. Bunu beklediğimiz de olabiliyor. Ama genel olarak bir hafta 10 gün gibi bir sürede çıkıyor. Yani kafanızı karıştırmasın, şöyle bir dipnot düşeyim. Ben Ankara'dayım. Şimdi Ankara'da yan yana olan ilçelerde bile bu işlemler farklılıklar gösterebiliyor. Ben bütün işlemlerimi aldım, dosyalarımı, evraklarımı toparladım, emniyete götürdüm, dilekçemi verdim, ayrıldım. Bir hafta sonra aradılar, belgemi aldım. Aynı işlemi farklı bir ilçede yapmak istediğimizde emniyete gittik. Emniyet bizi sağlık ocağına yönlendirdi. Sağlık ocağına gittik. Sağlık ocağı vergi dairesine, oradan vergi dairesine geçtik. Vergi dairesinden çıktık, kaymakamlığa geçtik. Kaymakamlıkta dilekçeyi verdik. Tekrar çıktık, Ziraat Bankası'na gittik. Tekrar emniyete geldik. Belgeleri toparladık, teslim ettik. Biraz daha işler hani zorlaştırma değil de uzayabiliyor git gel süreci. Ama benim bulunduğum bölgede bütün evraklarımı ben toparladım. Aile hekimden aldım, vergi dairesinden aldım. Ziraat Bankası'na harcımı yatırdım. Dilekçemi emniyette verdim. Evraklarımı orada teslim ettim, ayrıldım. Diğer tarafta dilekçeyi ayrıca kaymakamlığa vermeniz gerekebiliyor. Bazı bölgelerde bu değişkenlik gösterebiliyormuş. İşin özeti bu. Yaklaşık 10 gün 15 gün içerisinde belgeniz geliyor. Belgeyi aldıktan sonra tüfeğinizi satın alıyorsunuz. Tüfeğinizi av bayisinden faturasını alıyorlar zaten. Belgenin üzerine işliyorlar. İşte seri numarasıdır, çapıdır vesaire. Bu belgeyle ve tüfeğinizle beraber işlemleri başlattığınız emniyet şubesine gidiyorsunuz. İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne. Burada tüfeğiniz kayda alınıyor, kontrolü yapılıyor. Daha sonra siz sağ, emniyet selamet. 5 yıl boyunca tüfek sizin. Gelelim 5 yıl geçti, kullandınız, geldi gitti süreç, zaman işledi. Tabi bu arada birden fazla tüfek de almış olabilirsiniz. 5 yılın sonunda yine aynı evrakları sizden istiyorlar. Sağlık raporu, borcu yoktur. Biyometrik fotoğraf. Şimdi 5 yılın sonunda Kartınız olduğu için kart yenileme ücreti alınacak mı? Onu bilmiyorum. Ama şimdi biz de mesela yenilemeye gittiğimizde kendi ruhsatlarımızda eski sarı kart ruhsatlar vardı. Sarı kağıt ruhsatlar. Karta geçtiğimiz için ödemiştik bu 60 lirayı. 5 sene sonra ne olacak bilmiyorum. Yenilemeye geldiğimiz zaman şöyle söyleyeyim. Yine sarı kartlı ruhsatı olanlardan gidelim. Yine yenileme için bir adet dilekçemiz olacak. Borcu yoktur yazısını alacağız. Harç ücretimizi yatıracağız. Kart ücretimizi yatıracağız. Sağlık raporumuzu alacağız. Yine yarım kapaklı dosyamız ve ek olarak biyometrik fotoğraf ve eski ruhsat belgemizin fotokopisi. Yani bu sarı kağıt ruhsatımızın fotokopisi. Şimdi yine emniyete gidiyoruz. Dilekçemizi veriyoruz. Vergi borcu yoktur kağıdımızı aldık. Sağlık raporumuzu aldık. Yani bu işlemi hızlıca hallettiğimizi varsayalım. İşte fotoğrafımızı çektirdik vesaire. Bunları ilçe emniyet müdürlüğümüze teslim ettik. Tabii eski ruhsat fotokopimizle beraber. Şimdi yenileme işlemi olduğu için sizden tüfekleri de istiyorlar. Tüfekleri görmek istiyorlar. Bu ruhsatta kaç tane tüfek varsa bütün tüfekleri yanınızda götürmeniz gerekiyor. Tüfeklerle beraber gidiyorsunuz. İşlemleri yaptıktan sonra tüfekleri götürüyorsunuz. Ruhsatın fotokopisini veriyorsunuz. Tüfekleri kontrol ediyor. Tüfekleri size geri teslim ediyorlar orada. Tüfeklerinizi alıp eve dönüyorsunuz. Bu süreçte 60 lira kart ücreti yatırıyorsunuz. Yeni bir kart gelecek size. Bu PTT aracılığıyla evinize geliyor. Yaklaşık 10-15 gün sürebiliyor. Kartınız teslim edildikten sonra eve eski ruhsat, o sarı kağıtları emniyete teslim etmenizi istiyorlar. Hani bir süresi yok ama geldiği süreçte müsait olduğunuz ilk fırsatta götürüp teslim etmenizi tavsiye ederim. Şimdi yine bu sağlık raporunda yine sıkıntı yaşamanızı temenni ediyorum. Öncelikle bunu dile getireyim tekrar. Umarım sağlık raporunda sıkıntı yaşamazsınız. Yoksa hastaneye şuraya buraya gidip gelmeniz, koşturmanız gerekebiliyor. Dostlar işin kısacası aynı evrakları kullanacaksınız. Zaten videoda bir yerlere yine yerleştireceğim gerekli evrakları. Yani bir iki gününüzü ayırmanız gerekecek bu işlemler için. Tüfeğin ruhsat işlemleri için başvuru süreciniz, başvuru tamamladıktan sonra tüfeğinizi aldıktan sonra tekrar emniyete gidip gelme süreciniz yine birkaç gününüz gidecek. Allah yardımcınız olsun şimdiden.
Bir sonraki videomuz tabanca bulundurma ruhsatıyla alakalı olacak. Takipte kalın. Beklediğiniz videolar, istediğiniz videolar varsa videoların altında yorum olarak iletin. Onları da değerlendirelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Abone olmadıysanız hala bir an önce abone olun. Bildirimleri açmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.